Bugün de sıfır arabaların satıldığı bir BMW bayisine geldim. Burası köy, 10.000 nüfuslu bir yer. Otogalerisi var. Sıfır arabaların satıldığı. 44.000 frank peşin veriyormuşsun. Toplam fiyatı 80.000 frankmış. BMW M2'ymiş bu. Yani şey değil. 2 serisi normal bir araba değil. M yani bu 300-350 kilometre hızlara çıkan arabalar var ya. 80 bin lira. Frank, lira. Yani buranın lirası. 4000 lira maaş alıyorsun. 80 bin liraya bu arabayı alıyorsun. Sıradan bir BMW değil. Sıfır bir BMW, ayrıyeten M2. Ve çok şey garibime giden bir şey var. Mesela station araçlar falan burada popüler, amenna da. Bizim bu beyaz eşyalarındaki etiketler falan var ya, onlardan var arabaların üstünde. Yani bu kadar burada beyaz eşya almak gibi bir şey olsa gerek. O çağrışımı yapıyor bana. 340D. Yani binemezsin Türkiye'de. Fiyatları alsınlar. Sabırsızlıkla bekliyorum. Hepsinin fiyatını çekeceğim. Bir tanesinin daha fiyatı var. X serisinden neymiş bu? X1 X-Drive'mış. 4 çeker. 29.000 peşin veriyormuşsun. Toplam fiyatı 71 binmiş. 0 kilometre araç.